Can Suyu Nur Ağacı Metin Yusuf Ziya Özkan Yöneten Ömer Parlak 36. Bölüm risalelerin hükümet müsaadesi alınarak neşredilmesi gerekmez mi? Ya ileride bir mesele olursa? Risale-i Nur, nurdur. Nurdan zarar gelmez. Siyaset topuzunu 13 seneden beri atmıştır. Ve bu vatanın ve bu milletin iki hayatlarının temel taşları olan kutsi hakikatini tespit eder ve bu mübarek milletin yüzde doksan dokuzuna zararsız menfaati olduğuna, eczalarını okuyan bütün zatları şahit gösterebilirim. Hadi, biri çıksın, bundan ben zarar gördüm desin. Dini anlatmak senin vazifen midir? Milletin hürmetini kabul edip vazifeliler gibi dini ders veremezsin. Bu ülkede dini ders verecek resmi bir daire var. Onun izni lazımdır. Evvela benim matbaam yok ve katiplerim yoktur ki yayın vazifesi yapsın. Bizimki hususidir. Hususi işlerde ve özellikle imani ve vicdani meselelerde vicdan hürriyeti düsturu onun serbestiyetini temin eder. İkinci olarak İttihat Terakki Hükümeti ittifakla beni Darül Hikmet-i İslamiye'de Avrupa'ya karşı İslami hakikatleri ispat edecek ve millete ders verecek bir vazife ile tavzif etmeleri ve Diyanet Riyaseti'nin Van'da beni vaiz tayin etmesi ve şimdiye kadar yüz risaleden ziyade eserlerim ulemanın elinde gezmesi ve tenkit edilmemesi ispat eder ki millete ders vermeye hakkım vardır. Şimdiki hükümet aynı hükümet değil. Eğer kabir kapısı kapansaydı ve insan dünyada ölümsüz kalsaydı, o vakit vazifeler yalnız askeri, idari ve resmi olurdu. Madem her gün lakal 30 bin şahit cenazeleriyle ölüm haktır, gerçektir davasını imza ediyorlar, elbette dünyaya ait vazifelerden daha ehemmiyetli imani vazifeler var. İşte Risale-i Nur o vazifeleri Kur'an'ın emriyle ifa ediyor. Öyleyse ehli dünya ve ehli siyaset onunla mübareze değil, belki ondan istifade etmeye çok muhtaçtırlar. Tarikat dersi vermek kanunla yasak. Bilmiyor musunuz? Evvela elinizde bulunan bütün kitaplarım şahittirler ki, ben iman hakikatleriyle meşgulüm hem müteaddit risalelerimde yazmışım ki, tarikat zamanı değil, belki imanı kurtarmak zamanıdır. Tarikatsiz cennete gidecek pek çok, fakat imansız cennete girecek hiç yok. Onun için imana çalışmak lazımdır diye beyan etmişim. Biraz farklı davranıyorsun. Farklı işler yapıyorsun. Yalnız bu kadar var ki ben şafiyim. Namaz sonundaki tesbihatım Hanefi tesbihatından biraz farklıdır. Hem akşam namazından ta yatsı namazına kadar ve fecirden evvel hiç kimseyi kabul etmemek şartıyla kendi kendime günahlarımdan istiğfar ve ayetleri okumak gibi şeylerle meşguliyetim var. Zannederim dünyada hiçbir kanun bu hale yasak diyemez. Bir eserinize diyorsunuz ki, merkeze hükümet olan İstanbul'u 550 sene bütün Hristiyan alemi karşısında muhafaza ettiren, İstanbul'da 500 yerde fışkıran envarı tevhid ve merkezi İslamiyet'teki ehli imanın noktayı isnadı, o büyük camilerin arkalarındaki tekkelerde, o Allah Allah diyenlerin kuvve-i imaniyeleri ve marifeti ilahiyeden gelen bir ruhi muhabbet ile coşu huruşlarıdır. İşte e insafsız hamiyet vuruşlar ve sahte milliyet perverler. Tarikatın sosyal hayatımızda bu iyiliğini çürütecek hangi kötülüklerdir? Söyleyiniz diyorsunuz. Tarikatı savunuyorsunuz. Bu fıkra hakikat noktasında çok hatalarımı affettirir mübarek bir fıkradır. Hem bu fıkra tarikatın bir ilim hakikatini ilmen beyan etmektir. Buna yasak temas edemez. Hem bu milletin bin seneden beri ruhlarını feyizlendiren ve mezaristanda yarı ecdatları onunla bağlı olan bidatsız, halis, hakikati takva olan bir nevi tarikatın içtimai bir faydasını beyan etmekliyim, nasıl aleyhimde kullanılabilir?'' konu döndürülür, dolaştırılır ve kürtçülüğe getirilir. Kürt olduğunuzu biliyoruz. Adalet noktasında taraflı davranıyorsunuz. Adaletin mahiyetini zulme çeviriyorsunuz. Isparta'da ve burada bazı sorgulamalarda benim adım Said Nursi iken ısrarla Said Kürdi ve bu Kürttür diye beni ifade ediyorsunuz. Bununla hem ahiret kardeşlerimin hamiyeti milliyelerine ilişip aleyhime bir his uyandırmak, hem mahkeme ve adaletin mahiyetine bütün bütün zıt ve muhalif bir cereyan vermektir. Efendiler, ben her şeyden evvel Müslümanım, Türklere hizmet ettim ve yüzde 99 menfaatli hizmetim Türklere olmuş ve en çok hayatım Türkler içinde geçmiş.'' ve en sadık, en halis kardeşlerim Türklerden çıkmış ve İslamiyet ordularının en kahramanı Türkler olduğundan meslek ve Kur'an hizmetim cihetiyle her milletten ziyade Türkleri sevmek ve taraftar olmak kutsi hizmetimin gereği olduğundan bana Kürt diyen ve kendini milliyetperver gösteren adamların bini kadar Türk milletine hizmet ettiğimi Hakiki ve Civanmert bin Türk gençlerini şahit gösterebilirim. Tamam, anlaşıldı. Asıl konuya geçelim. Ey efendiler, benim hakkımda tespit edilmeyen ve tespit edilse dahi bir suç teşkil etmeyen ve suç olsa bile yalnız beni mesul eden bir madde yüzünden 40'tan fazla Türk'ün en kıymetli gençlerini ve en muhterem ihtiyarlarını büyük bir cinayet işlemişler gibi bu belaya atmak perverlik midir? Asıl konuya dönelim demiştin. Eğer farz-ı muhal olarak bu derece vücudum vatana ve millete zarardır ve benimle temas eden ve dost olan itham edilir, size ilan ediyorum. Meybusandan, vükeladan belki binlerce maruf adamlarınız benimle dostturlar. Acaba bu zatları dostluk yüzünden hapse sevk edecek bir kanun var mı? Gizli bir kuvvet bir iltizam beni mahkum etmek istiyor. Ve her bahaneyi bulup bin dereden su getirmek gibi her çareye müracaat ile kurdun keçiye bahanesinden daha garip bahanelerle beni itham altına almak ve mahkum ettirilmek istendiğimi hissediyorum. İnkılaplara uymuyorsun. Layıklık ve cumhuriyet prensiplerini benimsemiyorsun. O zaman bunlara karşısın. Yaşlı mahkeme reisinden başka daha siz dünyaya gelmeden benim dindar bir cumhuriyetçi olduğumu elinizdeki tarihçeyi hayatım ispat eder. Hulefai Raşid'in hem halife hem reisi cumhur idiler. sıddık Ekber, Aşere-i Mübeşşere'ye ve Sahabe-i Kiram'a elbette reisi cumhur hükmündeydi. Fakat manasız isim ve resim değil. Belki hakikat adaleti ve hürriyeti şeriyeyi taşıyan manayı dindar cumhuriyetin reisleriydiler. Şu anda ne düşünüyorsunuz? Şimdiki düşünceniz önemli. Eğer laik cumhuriyeti soruyorsanız ben biliyorum ki laik manası tarafsız kalmak. Yani vicdan hürriyeti düsturuyla dinsizlere ve sefahatçilere ilişmediği gibi dindarlara ve takvacılara da ilişmez bir hükümet telakki ediyorum. 25 senedir siyasi ve sosyal hayattan çekilmişim. Cumhuriyet hükümetinin ne hal kazandığını bilmiyorum. Allah saklasın eğer dinsizlik hesabına, imanına, ve ahiretine çalışanları mesul edecek kanunları yapan ve kabul eden bir dehşetli şekle girmiş ise bunu size pervasızca ilan ve ihtar ederim ki bin canım olsa imana ve ahiretime feda etmeye hazırım ne yaparsanız yapın benim son sözüm hasbunallahu ve nimel vekil olarak sizin beni idam ve ağır ceza ile zulmen mahkum etmenize mukabil derim ne dersiniz ben Risale-i Nur'un kat'i keşfi ile idam olmuyorum. Belki terhis edilip nur ve saadet alemine gidiyorum. Ve sizi ey gizli düşmanlarımız ve dalalet hesabına bizi ezen bedbahtlar, ebedi bir idam ve daimi bir yalnızlık hapsiyle sizi mahkum bildiğimden ve gördüğümden, tamamiyle intikamımı sizden alarak tam bir kalp rahatlığı ile Ruhumu teslim etmeye hazırım. Sert ve haşin konuşuyorsunuz. Ben tarafsız ve hürriyet perver olan Cumhuriyet hükümetini ...dinsizliğe taraftar ve entrikalar çeviren ve hükümetin memurlarını ifade eden gizli menfi komitelerden ayrı biliyorum. Ayrı tutuyorum. O entrikacılarla bazen mübareze ediyorum. Evet, inkar edilemez ki kainatta dinsizlikle dindarlık Adem zamanından beri cereyan edip geliyor ve kıyamete kadar gidecektir. Bu meselemizin künhüne vakıf olan herkes bize olan bu hücumun doğrudan doğruya dinsizlik hesabına dindarlığa bir taarruz olduğunu anlar. Birçok filozofun batıda, Avrupa'da zuhuru ve çok peygamberin doğuda ve Asya'da doğmaları ezeli kaderin bir işaret ve remzidir ki Asya'da daha ziyade hakim olan din cereyanıdır. Elbette Asya'nın ileri karakolu olan bu cumhuriyet hükümeti Asya'nın bu fıtri özelliğinden ve madeninden istifade eder ve tarafsız prensibini değil dinsizlik tarafına belki dindarlık tarafına temayül ettirecektir. Bediüzzaman zaman bütün bela ve musibetleri kendisi göğüsleyip hep kardeşlerinin kurtuluşunu, selametini ister. Ben vicdanımla mevcut ve çok emarelerle temin ederim ki eğer bu masum mevkuflar adedince vücutlarım bulunsaydı veyahut onların umumuna gelen her nevi meşakkatlerini alabilseydim kasem ederdim ki iftihar ederek o kıymettar zatlara bedel çekmek isterdim. Benim bunlara karşı bu hissim onların zati kıymetleri içindir. Yoksa şahsıma karşı faydası dokunması değildir. Çünkü bir kısmını yeni görüyorum. Bir kısmı belki o benden fayda görmüş, ben ondan zarar görmüşüm. Fakat binler zarar görsem yine onların kıymeti nazarımda hiçbir şey kaybetmez. Eserlerinde olduğu gibi mahkemede de bazı durumları küçük hikayelerle izah eder. Bir zaman bir padişahın içine düştüğü bir hastalığın ilacı bir çocuğun kanıymış. O çocuğun babası hakimin kararı ile para karşılığında ...çocuğu padişaha vermiş. Çocuk öldürülecekmiş. O mecliste ağlamak ve şikayet etmek yerine... ...gülmeye başlamış. Ehehehe! <laughs> dolmuşlar. Neden istimdat etmiyorsun? Şikayet etmiyorsun da gülüyorsun. Çocuk onlara demiş ki: İnsan bir belaya düştüğü vakit önce babasına, sonra hakime, sonra da padişaha şikayet eder. Duruma bakın ki benim babam beni kesilmek için satıyor. İşte hakim ölümüme karar veriyor. İşte padişah içmek için kanımı istiyor. Bu antika ve pek garip ve şekli çok çirkin ve hiç görülmemiş bu hale karşı ancak gülmekle mukabele edilir. Aa. Bu hikaye cin ardından Zamanın İçişleri Bakanı'na seslenir. Şükrü Kaya Bey, biz de o çocuk hükmüne geçtik. Derdimizi evvel mahalli hükümetteki valiye, sonra mahkeme adaletine, sonra dahiliye vekaletine müracaat edip, mazlumiyetimizi beyan ederek zulümlerden bizi kurtarmak için arzı hal etmek halin gereği iken, gördük ki en son şekvamızı dinleyecek dahiliye vekili, hakkımızda asılsız bir evhama kapılmış. Evhama hakikat rengi vermiş. İçine düştüğü gurur hastalığından kanımızı isteyerek bizi asılsız bahanelerle perişan etmek istiyor. Biz de Şükrü Kaya'nın şahsını dahiliye vekili olan Şükrü Kaya'ya şikayet ediyoruz. Ediyü zamana göre İçişleri Bakanı ülkeyi sarsacak bir vaziyet icat ediyor. O da ne demek öyle? İçişleri Bakanı'nın şahsi kaprisini kanun yerine koyduğu kanaatinde. Buna hakkı yok. Bizim her şey hakkımız var ama değil mi? Haddini aşma. Onun gibi konuşma. O da konuşmuyor artık. Hali Allah'a havale ediyor. Nasıl Allah'a havale ediyor? Şöyle diyor. İşte bu hale şekva değil, belki ağlamanın nihayet derecesini gösteren bu acı hale o çocuk gibi gülmekle mukabele ediyoruz ve tevekkül edip işimizi Azizü Cebbar'a havale ediyoruz. Savunma elbette bunlardan ibaret değil. Bediüzzaman savunmasında birçok konuya değiniyor. Boyun eğmiyor, suç kabul etmiyor. Hapishane günleri ve bu müthiş sıkıntılar onu asli hizmetinden alıkoyamıyor. Ve en sonunda tesettür risalesinden dolayı 11 ay hapse mahkum edilir. Lakin bu davanın bir de temyizi vardır. Temyize başvurur. Ama netice alacağına pek ihtimal vermez. Bakanlar Kurulu'na bir tasihi karar veya tasihi dava dilekçesi yazar ve der ki, Ey ehli hal ve akt! Dünyada emsali nadir bulunan bir haksızlığa giriftar edildim bu haksızlığa karşı sükut etmek hakka karşı bir hürmetsizlik olduğundan mecburen gayet ehemmiyetli bir hakikati faş etmeye mecburum. Ve diyorum ki ya benim idamımı ve 101 sene cezayı gerektirecek kusurumu kanun dairesinde gösteriniz veyahut bütün bütün divane olduğumu ispat ediniz veyahut benim ve risalelerimin ve dostlarımın tam serbestiyetimizi verip zarar ve ziyanımızı müsebbiplerden alınız. Eskişehir Mahkemesi sonunda 97 kişi beraat etmiş, 15 nur talebesiyle Bediüzzaman ise yasalandırılmıştır. İlk dönemlerde çok yumuşak müdafalar yapan Bediüzzaman ceza kesildikten sonra sertleşir. Pervasızdır, korkusuzdur. Verilen cezayı ceza verenlerin suratına çarpmadan da edemez. Bu ceza beygir hırsızlarına ve kız kaçıranlara verilen cezadır. Ya bütünüyle suçsuz olduğumuzu kabul edersiniz ya da bizi idam edersiniz. Biz bunlara ceza verdik ama onlar hapishaneyi medrese yaptılar. Ne yapmışlar ki? Bilmez gibi davranma, sinirime dokunuyor. Eser yazıyorlar, kolayca çoğaltıyorlar. Ne yakalama, ne sorgu, ne takip, ne de mahkemeye sevk korkuları kaldı. Bizim verdiğimiz ceza bunlara rahmet oldu. Zulüm içinde de adalet tecelli eder. Biz bize düşeni yaptık. Daha ne yapabiliriz ki? O adama kızıyorum. Çok kızıyorum. Kendisine emir verildi tenha bir yerde kaza süsü verip bunların işini bitirin dendi. Ama bitirmedi ki. Bu işi bizim başımıza bela etti. Bir de başka açıdan bakabilseniz, biraz insaflı olabilseniz. Bir kelime daha konuşma, tahammülüm yok. 36. Bölümün Sonu Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Burç production